Merhaba arkadaşlar. Tek soru çözümlerinde e, kendi hazırlamış olduğum sorulardan bir tanesini çözerek başlayalım. Dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın içinde bir miktar su vardır. Suyun içine bir kenarı iki birim olan küp şeklindeki metal bir cisim şekildeki gibi bırakıldığında su seviyesi iki birim oluyor. Buna göre küp çıkarıldığında suyun yüksekliği kaç birim olur diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar tabandaki şekli, yani üstten şuradan üstten baktığınızda, bu kısımdan baktığınızda üstten bu şekli şöyle görürsünüz. Böyle bir şeklimiz var. Şurası sekiz birim, on iki birim. İçeride bir küp var. Kübün de görünüşü bu. iki birim, iki birim. Tam kübe benzemedi ama. Sonuç olarak suyun dolabileceği noktalar buralardır arkadaşlar. Bu durumda suyun hacmi, yani iki birim yüksekliğinde bir su olduğuna göre şöyle diyeceğim. sekiz çarpı on iki eksi içerideki şeklin alanı, yani iki kere ikiden dört çarpı yükseklik. Çarpı yüksekliğimiz nedir? ikidir. O zaman buradan sekiz kere on iki doksan altı, doksan altıdan dördü çıkarsam doksan iki. doksan iki çarpı iki bu şeklin, yani suyun hacmidir. E, şöyle düşünün. Bu kübü dışarıya attığınızda geriye suda belli bir azalma olacaktır. Bu azalmayı biliyoruz. Bu kadarlık bir azalma olacak. E, yeni oluşacak şeklin yüksekliği buradaki x yüksekliği olsun. O zaman alanı şu olacak. sekiz çarpı on iki çarpı x şeklinde olacak. Buradan işlemlerimizi yaparsak doksan iki ikiye dörde bölünebilir mi? doksan iki, kırk altı, yirmi üç. Evet, dörde bölünüyor. İki tarafı da dörde bölersem burada yirmi üç kalıyor. Şuradaki ikiler birbirini götürdü. yirmi üç bölü on iki olarak gelmiş olacak buradaki şeklin yüksekliği arkadaşlar. Yani, yani yeni suyun seviyesi yirmi üç bölü on iki olarak bulunmuş olacak.